Merhaba arkadaşlar. 3 yıl önce ekşi mayamı kurutup buzdolabına koymuştum. 3 yıldır buzdolabında bekliyor. Bozuldu mu acaba diye düşündüm. Atacaktım ama sonra beslemeye karar verdim. Bir denemek istedim. 10 gram maya koyuyorum kavanoza. Maya kuru olduğu için 30 gram su ilave ediyorum. Karıştırıyorum. 20 gram da un ilave ediyorum. Tekrar iyice karıştırıyorum. Kenarlarını da sıvıyorum güzelce. Bir lastik geçiriyorum arkadaşlar mayanın ölçüsünü anlamak için. Kapağı kapalı 12 saat bekleteceğim. 12 saat sonra bakalım mayamız ne duruma gelecek. Evet, 12 saat bekleyen mayamızı görelim arkadaşlar. Bir iki tane ufak göz şeklinde kabarmalar oluşmuş. 30 gram su karıştırdım yine. 30 gram da un ilave ediyorum üzerine. Tekrar iyice karıştırıyorum. Kenarları güzelce toparlayıp kaşıktakileri de alıyorum.
Kapağı kapalı bir şekilde bu sefer 24 saat bekleteceğim arkadaşlar. Mayaya un ve su karıştırdığım için miktarı arttı. Biraz lastiğimi yukarı çıkarıyorum. Evet, 24 saat bekledi maya. Tekrar bakalım ne durumda. Gördüğünüz gibi bayağı aktifleşmeye başlamış. Bu sefer 60 gram un, 60 gram da su karıştırıyorum. Tekrar güzelce karıştırıyorum. Arkadaşlar ben mayamı 3 yıl önce fırın tepsisine yağlı kağıt sererek ince bir tabaka halinde yaydım. Fırında 50 derecede 3-4 saatte kuruttum. Ondan sonra elimle ufaladım ve blenderdan geçirdim biraz. Kavanozda o şekilde bekliyordu buzdolabında. Bozulmamış gördüğünüz gibi. Mayam canlanmaya başladı. Tekrar bir 24 saat bekleteceğiz arkadaşlar. Maya 2 katı olursa ekmek yapmaya hazır demektir. Evet arkadaşlar, mayam çok güzel aktifleşmiş. 2 katı kabarmış. Ekmek yapmaya hazır hale gelmiş. Gördüğünüz gibi bozulmadan 3 yıl beklemiş kurutulmuş ekşi mayam. Bununla mis gibi ekmekler yapacağım. Evet arkadaşlar, aktifleşen mayamla pişirdiğim ekşi mayalı ekmeklerim gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Misler gibi kokuyor. Evi ekmek kokusu sardı. Sizler de mayanızı kurutarak saklayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar.